Ne oldu lan? Öyle hortlak görmüş gibi oldun.
Yok bir şey ya. Benim uykum geldi. Uyandırmayın beni.
Bu saatte tavuk gibi yatacağım mı lan?
Yok ya, dün geç uyudum da ondandır.
İyi uyu bakalım.
Osman.
Bunun ne işi var burada?
Osman, Onur Bey bize çok teşekkür etmeye gelmiş ablam. Ya çok zahmet etmişsiniz ama ne gerek vardı ki? Halbuki ben hiçbir karşılık için yapmadım hiçbir şeyi.
Bu kadarını da esirgemeyin artık benden.
Oo. Memo bayılır bunlara ha.
Memo?
Memo oğlum.
Oğlunuz mu?
Evet evet. Memo. Memo annem gel bak misafirimiz var bir merhaba de.
Lan Memo. Şişt. Oğlum ne çabuk geçiş yaptın lan uykuya.
Uyumuş mu?
Oo gitmiş bizimki.
O zaman başka bir zaman tanışırım delikanlıyla.
Bana bak. Öyle kuru kuru çay olmaz ha. Birazcık bisküvi de koyalım yanına.
Ha, tamam.
Şişt. Çok da yakışıklıymış.
Yani iyi insan olması önemli anne birinin.
Doğru.
Alkanlar Holding'in yönetim kurulu başkanı Onur Alkanlar bugün uğradığı silahlı saldırıdan yara almadan kurtuldu. Onur Alkanlar'ı kurtaransa olayın gerçekleştiği sokakta kağıt toplayarak geçimini sağlamaya çalışan Melek Caneri adında genç bir kadındı.
Melek anne bu. Babamı o mu kurtarmış?
Onur Alkanlar emniyete ifadesini verdikten sonra herhangi bir açıklama yapmadı. İki silahlı saldırganın yakalandığı olayla ilgili bilgisine başvurduğumuz emniyet yetkilileri soruşturmanın çok yönlü olarak sürdürüldüğünü ifade etti.
Melek anne.
Şunu vereyim ki şeker kullanıyorsan affedersin. Kusura bakma artık.
Hiç.
Böyle bir hazırlık falan hiç haberimiz yoktu. Yapamadık tabii bir hazırlığımız.
Yok önemli değil yani benim için yaptıklarınızdan sonra bazen yaptıklarınızı görmemek insanı daha da yüceltir.
Estağfurullah.
Yo yo öyle öyle doğru. Yani ablam az şey mi yaptın yani?
Ah. Memo mu öksürüyor?
Bak.
Memo? Memo? Memo iyi misin oğlum?
İyiyim iyiyim. Sen git git. Hadi git.
Memo?
Bir şeyim yok.
Üstünü açtıysa belki annem bakar şimdi.
Babanı kurtaran kadın o işte. İyi ki oradaymış.
Sen tanıyor musun o kadın dede?
Nereden tanıyacağım ben onu? O kadın sokaklarda kağıt toplayıcısıymış.
Babam nerede peki?
Yani ne gerek vardı bir de ne kadar çok şey almışsın.
Olmaz mı ablam ya? Az şey mi yaptın yani sen de?
Kardeşiniz haklı. Sizin hakkınızı ödeyemem.
Çaylarımızı da içtik.
Ben kalkayım.
Olur, olur.
Oh be.
Uzak Doğu turuna devam eden Birleşmiş Milletler
O kadını hiç sevmemiştim dede. Kaç defa da söyledim babama.
Babanı bu yüzden suçlayamazsın Can. Bu kadarını kimse tahmin edemez. Şeytanın bile aklına gelmez.
Allah Allah.
Pardon, telefonumu unutmuşum da.
Ha, nerede? Ha, telefonu unutmuş. Ha. Ay.
Tekrar iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oh.
Ay.
Demek sen bu adamın hayatını kurtardın anne.
Şşş. Oğlum hani sen yatmıştın lan. Bir yatıyorsun bir kalkıyorsun, karar ver ya.
Ben yatıyordum da böyle kulak misafiri oldum.
Evet annem öyle oldu. Hayatını kurtarmış gibi oldu.
Helal be. Vay be.
Zevkli adammış. Anne, sen bunu giysen var ya, Adriana Lima senin yanında tırt.
Laflara bak. Abartma Memo.
Yo. Vallahi çocuk doğru söylüyor yani. Yani ben ne güzeller gördüm. Hani aslında yok. E sende de yok yok. Yani bu yoklukta bu güzellik düşün yani varlıkta neler neler yani. Maç ne oldu lan?
Onur Alkanlar'a düzenlenen saldırının azmettiricisi olarak aranan Sibel Aslısoy'un uzun zamandır Onur Alkanlar'la ilişkisi olduğu biliniyordu.
Bak sen.
Her yerde ünlü iş adamı Onur Alkanlar'a yapılan silahlı saldırının azmettiricisi olduğu
Hepsini sarı cihan yapmış.
Ne şaşırıyorsun ki oğlum?
biliniyordu. Sibel
Bak sana bir hayat dersi vereyim. Zenginlerin sefasını sürdüğü, bizim gibi garibanların da cefasını çektiği şu dünyada insanın başına ne pislik gelirse hep en yakınından gelmiştir. Bu böyledir yani. Altın kural. Mesela bizim ev. Anam.
Ha.
Bizim evdeki hain sen misin yoksa kız?
Ay, ay, ne yapıyorsun be, ödümü patlattın. Allah cezanı vermesin.
Buymuş buymuş.
Allah cezanı vermesin.
Tamam vurmayalım yani. Malları gördü hemen. Gözün döndü ya, bizimizi unuttun yani.
Ay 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 Melek. Ben dedim sana, dedim. Ay çok yakıştı kızım.
Ya.
Dön bakayım, dön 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 şöyle. Maşallah, maşallah.
Ya.
Tü, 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 maşallah.
Ya. Gerçekten de mi?
Hem de nasıl? Ay bana bak. Adamda da ne göz varmış ha. Vallahi dön bakayım dön. Ne bir potluk, ne bir bolluk. Vallahi Melek, vallahi tam üstüne göre.
Ya tam göremiyorum ki şuradan.
Şşt, bana bak.
Aha.
Boş ver sen onu, boş ver. Sen şimdi çık mahalleye. Bizim fesatların yüzüne bir bak böyle ayna niyetine. <laughs> O zaman görürsün güzel miymiş değil miymiş.
Aha.
<laughs> Maşallah.
Şunu da giyeyim mi bakayım?
Bak.
Ay.
Vallahi bu adam hayret yani, nasıl bilmiş de aldı hepsini böyle maşallah kızıma.
Ulan Mahmut. O yaba gibi elleriyle nasıl patır kütür vurdu arabaya ya. Ama istediği kadar uğraşsın. Silemeyecek koçum. Yarenimin adını silemeyecek. Ne oradan ne de buradan bak söylüyorum.
Vallahi dayı o yazıyı değil de seni bu alemden silecekmiş gibi duruyor.
Ki? Oğlum Çilingir Osman'ı bu alemden silecek adam daha anasından doğmadı lan. Ayıktırayım yani. O Mahmud'un ben var ya böyle bir defterini dürerim ki yani. Bundan sonra sade belgesel kanallarında izlersin yani. Öyle nesli tükenen mamutlar falan hesabı yani. Nerede bunlar ya? Abla hadi ya alo. Bak doktor böyle beklemez bizim gibi 2 saat.
Tamam bir bağırma. Geldim.
Anne? Çok güzel olmuşsun.
Yani. Ablamın güzelliği kurtarıyor yani. Yoksa elbisede çok bir numara yok yani. O sırık biraz zevksizmiş. Zaten pek gözümde tutmamıştı ya neyse yani.
Yani vallahi ben adamı gözünden tanırım. Bence iyi adam gibi duruyor.
Melek? Nereye böyle?
Doktora gidiyoruz kontrole.
Hadi hayırlı haberler inşallah.
Sağ ol, sağ ol.
Günaydın.
Heh, geldi seninki.
Ha?
Hadi yallah okula.
Hadi. Günaydın Perihan, Çiğdem. Kızım.
Melek, bunlar yeni mi? Ne güzel kıyafetler.
Ay hiç sorma Perihan, anlatırım sonra. Böyle ereti gibi mi olmuş? Alışık da değilim.
Aa, hayır, çok yakışmış, çok güzel olmuşsun.
Aa, gitmediniz mi daha ayol? Geç kalıyorsunuz. Hadi çabuk olun.
Tamam tamam çıkıyoruz anne. Hadi Çido. Şunları bırakalım gönderelim okula da. Tamam. Annem hadi. Allah zihin açıklığı versin. Hadi bakalım. Çiğdem. Güzel güzel gidin yavrum, tamam mı?
Hadi iyi dersler.
E hadi ama Osman yani ben hep acele ettiriyorsun hala da oyalanıyorsun.
Allah Allah ya. Bir saat evden çıkamayan sen, kapının önünde lak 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 goy goy yapan sen. Şimdi burada ben geç kaldırttım yani sizi.
Tamam hadi. Hadi her şeye laf.
Efendim, Osman Turizm saygılar sunar. Buyurun. İnşallah çalışacak yani.
Vallahi itemem Osman. Giyindim.